Yeni teknik adama dönelim. Yeni teknik adam oyunculuğu sırasında da kulübeden gelip takıma çok büyük katkıda bulunan kuzey ülkelerinin, belki de kuzey ülkelerinden gelen oyuncularla siz bizi biraz daha yakın zamanda tanıştırdınız. Çünkü sizin de transfer ettiğiniz oyuncular vardı.
Oldu.
İsveç, Norveç gibi İskandinav ülkelerinden çok disiplinli, çok özverili
İsveç, Norveç, Danimarka, hatta buna şeyi de Doğu Avrupa'yı da katabiliriz.
ekleyebiliriz.
Yani bu futbolcularla çalışmak gerçekten zevkli ve keyifli. Yani hiçbir sorun yaşamayan, yaşattırmayan futbolcu profilleri geliyor oradan. Ayrı bir kültürden geliyorlar. Yani ümit ederim ki hoca burada başarılı olur. Yani bu kuzeylerin pozitif görüntülerini hoca olarak da devam ettirir. Futbolculuğu üst düzeyde oynayan bir futbolcu olarak futbola veda etti. Manchester sıkıştığı dönemde onu takımın başına getirdi. Yani tahmin ediyorum şimdi takımla ilgili bilgileri büyük ihtimalle Svensson'dan fazlası gelmişler mi?
Tabii hemen bir araya gelmişler zaten. Gelmişler. Bir de ilginç olan bir şey var. Solskjær'de, Molde'de başarılı işler yapan bir teknik adam geçmişi var. Bir de yine Molde'de teknik adam olarak onun yaptığı gibi başarılı performansı devam ettiren bir teknik adamla birlikte ikisi birden geliyorlar. Yani yardımcı da aynı şekilde tek antrenör ya da baş antrenör olarak da görev yapmış bir yardımcısı var şu anda. Bakalım nasıl bir planlama, nasıl bir programlama olacak? Beşiktaş taraftarına buradan ne mesaj verelim hocam? Yani hemen öyle gelip de sihirli bir değnekle işleri düzeltecek gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Yok, yok. Sihirli değnek gibi değil ama yani şeyi genel görüntüsü, yani dışarıdan baktığın zaman bir değerlendirme yapmak durumunda olursan vücut diliyle pozitif bir görüntü veriyor.
Çok pozitif.
Yani futbolcu için bu görüntü çok önemli bir görüntü. Yani güler yüzlü bir teknik adam profili çizmesi, şeyde yüzünün güldüğünü hiç görmedim.
<laughs> Maçta.
Mehmet'in <laughs> tahmin ediyorum yani burada futbolcularda bu elektrik yansır. Yani bu çok önemli bir unsur takım çalışmasında hocanın bu profilde olması. Dolayısıyla Beşiktaş inşallah doğru tercih yaptığını şeyle beraber, hocayla beraber yaşar. Bu futbolcular için de psikolojik olarak dönüş olur. Taraftar için de dönüş olur. Daha önünde koca bir ikinci yarı diyebileceğimiz bir şey var.
Hı hı.
Hala Yani üçüncülük için önemli bir şansı olan takım Beşiktaş. Yani üçüncülük şansı derken yani Avrupa'ya gitmesi bakımından söylüyorum. Yani bu takımlar Avrupa'da olduğu müddetçe ciddi olarak yani diğer takımlardan maddi olarak harcamaları çok daha fazla olduğu için en azından oradaki gelirlerini arttırmak bakımından çok önemli. Tabii yani futbol açısından taraftar mutlu mu dersen bu futbolda taraftar evine mutlu gitmez. Çünkü yani büyük takım dediğin kendi sahasında yani kazanma bir tarafa, kazanma bir tarafa. Yani kazanamayabilir ama oynadığı futbolla, kurduğu baskıyla, arayışta olduğu gol pozisyonlarıyla, şutlarıyla, kestiği toplarla, vurduğu toplarla, attığı paslarla mutlaka taraftarını mutlu eder. Yani o zaman kazanmasa da o devre arasındaki tepki maçın sonunda şeye döner. Olumlu bir havaya döner.
Tabii. <laughs> Yeter ki goller gelsin, yeter ki arzulu. Maça da aslında ilk birkaç dakika, hani 5 dakika diyelim, çok çok arzulu.
Evet. İlk başlangıç o yeni bir...
Hatta ben size sordum hocam, yani yeni teknik adam geldi, biraz da biz kendimizi gösterelim diye mi böyle oyuncular istekli arzulu dedim.
Evet.
Nasıldır yani, öyle olur mu?
Olur. %100 olur. Olur.
%100 olur diyorsunuz değil mi? Ama sonra hakikaten ilk yarı boyunca hani insanın uykusunu getiren, dediniz ya, toplam 2 tane isabetli şut var.
Sonra unuttular geldiğini.
Birisi direkten döneni de isabetli saymıyoruz aslında istatistiki olarak. Toplamda ilk 45 dakikada iki takımın bir tane isabetli vuruşu vardı.
Yani şeyde hem bilinçli hem bilinçsiz özellikle ikinci yarıda atakları çoktu Beşiktaş'ın.
İkinci yarı
Yani Samsun ceza alanının içerisinde daha çok oynandı futbol. Yani yarı sahasında değil. Bir dönem son 15 dakika ceza sahası içerisinde oynandı.
özellikle son 10-15 dakika
Gol olabilir miydi? Olabilirdi. Yani en sonunda da yani Samsun yani resmen direkten döndü dedikleri bir olayla karşılaştı.
olabilirdi.
Yani çizgiden çıkardı defans topu. Onun dışında yani böyle akılda kalan ya ne güzeldi şunlar da gol olmadı maçta. Şimdi gol olmayan maçlarda bazen çok güzel şeyler olur, akılda kalır ama yani neticede futbolun zevki, meyvesi goldür.
Olur.
Öyle veya böyle goldür.
Kesinlikle hocam.
Veya iyi vuruşlar, iyi kurtarışlar akılda kalır.
Kesinlikle tabii.